Kur'an bir şifadır diyor. Efendim. Allah'ın neden imtihan yaptığını sormuş. E o zaman nasıl olursun? Allah diyorsun. Odun gibi olursun. Odun cennete korsan ne olur? Odun olur. Acı çekmeden insan derinlik alamaz. Akıl gelişmez tutku gelişmez. Hiçbir şeyin anlamı olmaz. Mesela acıkmayınca yemeğin anlamı olmuyor. Yorulmayınca koltuğun anlamı olmaz. Susamayınca suyun anlamı olmaz. Çekinlik olmayınca güzelliğin anlamı olmaz. Bunların hepsi olması gerekiyor. Eğer biraz düşünürse, biraz felasette basette bakarsa oradaki hikmeti derinliği anlar. İnşallah. İnşallah. Hayat dümdüz olurdu. Her şey dümdüz olurdu. Mesela bak ben bu canımı çok seviyorsam, niye seviyorum? Kıyasla seviyorum. Mesela temiz. Kirliye göre kıyasla, temiz, oradan seviyorum. Mesela bakımlı seviyorum, saygılı seviyorum, sevgi dolu o seviyorum. Neye göre kıyaslıyorum? Kadlara göre kıyaslıyorum, sevgilisiye göre kıyaslıyorum. nur gibi tertemiz o sevginin kaynağı kıyastır. Yoksa onu bilemezdim ben. Yani gelirdi bak mesela benim için şu an bir nimet o. Bakardım sadece hiçbir şey ifade etmezdi. Bunu akledim ya adamlar. Diyor ki ya direkt bu böyle şekilde olsaydı lan hiçbir şey olmazdı o zaman dümdüz olurdu. Deniz senin için bir şey ifade etmezdi. Gök senin için bir şey ifade etmezdi. Allah aşkını bilemezdin. Allah'ı sevmek çok ayrı bir lezzettir. Birçok şeyi bilemezdin. Yani derinlik alamazdın. Bak Hz. Adem Aleyhisselam onun lazım peygamber oldu halde. Şeytanın tek bir sözüne bile kani oldu, ikna oldu. Allah onda bir sebat bulamadık diyor. Bulamadım diyor. Karalık bulamadım. Diyor. cehennem olmayınca, imtihan olmayınca öyle olur işte. Havva annemiz böyle. Hemen bak şeytanın bir sözüne ben etkileniyorlar. Öyle olur nitek. Ki Allah rahmetini hemen durdurup hemen dünyaya alıp hemen imtihana sokup hemen eğitmiştir. Hazreti Adem hiç bekletmemiştir. Allah'ın rahmeti. Maazallah ne özür Biraz daha kalsa belki yine hata yapacak zelle. Dünya indi de Şu an cennette. Cennet şu an onun için çok anlamlı ve güzel. E seviyoruz. Neye ne göre seviyoruz? Kıyasla seviyoruz. Bu ufaklığı seviyoruz. Neye göre seviyoruz? Kıyasla seviyoruz. İnşallah. Kimle kıyaslıyoruz? Munafıklarla. Ahlaksızlarla. Pis adamlarla kıyaslıyoruz. İnşallah. Bakıyoruz nur gibi tertemiz. Maaşır. Öyle güzel olur. Yoksa cennetin sarayına gidersin sen adam bakar. Hiç etkilenmez. Sen dedi ki cennete konulursa sıkılır. Etkilenmez. Hiçbir şey ifade etmez. Bu eğitimden geçmez. Cennet tırmağı hiç ilgilendirmez onu. Cennet yiyeceği de ilgilendirmez. Acıkmıyor ki zaten. Acıkmadığı için ilgilendirmez. Yorulmuyor. Onun için de koltuk da ilgilendirmez. Allah diyor geniş döşeklerden bahsediyor. Böyle geniş çadırlar. O da ilgilendirmez. Hur'ein diyor Allah, iri siyah gözlü huri. Kadın sevgisi bu dünyada öğrenilir. Adam o da ilgilendirmez. Kadının nimet olmasını biz burada dünyada öğreniyoruz inşallah. Mesela benim şimdi müthiş bir tutku var kadına karşı. Müthiş bir tutku var denize karşı, güzelliğe karşı, çiçeklere karşı, hayvanlara karşı, müthiş bir tutku var. Bu nerede do doyuma ulaşır? Cennete doyuma ulaşır. Burada ne var? Mesela bugün hatta konuştuk. Ben zürafasının yavrusunu sevmek istiyorum. Mümkün mü? Çok zor. Kendi yavrusunu sevmek bile zor. Eşek sıpasını sevmek istiyorum. Çok zor bulmak. Sevmek de çok zor. Pasaklı oluyor keletarı zaten sev. Kucağına alsan bir iş yani. <laughs> e, öpmek istiyorum adamları. Tavşan mesela kulağını sızdım. hayvanın canı yanar. Ancak cennette. İnşallah. İnşallah. Ya gül oluyor. İllaki bak dikeni var yani. Cennet özel yaratılmıştır. Hemen solar gül. Ya kardeşim güllerle iç içe şey yaşamak isterim. Derinlerin koklamak isterim. Bir çiçek getirdi bahçeye. Hocam dedi bu da kokuyor dediler. Aa baktım nefis bir kokusu var. Hiç ummadığım bir çiçek. Şahane bir kokusu var. Böyle. Tatlı güzel bir koku. Ben düz böyle süs çiçeği zannettim. Öbürüne bakayım o da şahane kokuyor. Hiç ummadığın çiçek de güzel kokuyor. E, cennette bütün çiçekler kokar. Ve şuurlu. Mesela kediye diyorum ki gel lan buraya diyorum. Bana boş boş bakıyor. E normalde koşarak gelmesi lazım. Şey tamam hocam hemen geliyorum demesi lazım. Değil mi? İşte bu cennette mi mümkün? Gel lan buraya diyorum. Sağa bak öbür tarafa bakıyor adam. Hiç alakasız <laughs> yere bakıyor. <laughs> e kuzu diyorum nasılsın diyorum. Kuzu gibi bakıyor bana boş boş yani. <laughs> Hadi ki elhamdülillah çok iyiyim demesi lazım. Gel buraya deyince de gelmesi lazım. E, o zaman onu sevmek çok zevkli olur. Değil mi? Sen onu, öptün de o da seni öpecek şap diye. Değil mi? Kuzu öptün de o da seni öpmesi lazım. O da sana patisine sarılması lazım. Her sarılmıyor. Onun <laughs> için Allah hassas bir e, bilgi üstüne, hassas bir imtihan üstüne bizi yaratmıştır. E, normal bir vicdanın Allah'ı anlamak ve sevmenin dışında bir yeteneği yoktur. Yani mümkün değildir. Ama hayret edecek şekilde bir kısım ruhlar da... Bak mucize de olsa, ne yaparsan yap, Allah'a isyan edecek şekilde yaratılıyor. Hayrettir yani. Allah'ın hikmeti. İmtihanın sırrını sormuş kardeşimiz, madde madde sormuş. Ben de ona yani genel anlatıyorum. Mesela umut, hak, yürek yani seviyoruz. Niye seviyoruz? Kıyasla seviyoruz. Mesela o delikanlıyı da sevdik. Şefkat duyuyoruz. Niçin? Çünkü dinsiz bozuk tiplerle kıyasladığımızda onun efendi birisi olduğunu görüyoruz. Daha değil mi? Mesela Müslüm babadan bahsettik. Niye? Mütevazi, mazlum, acı insanı. Enaniyet yapmaz, kibir yapmaz, havaya girmez. Değil mi? Mazlum. Şefkat duyuyor insan. Şefkat duyduğu için seviyoruz. Herkes seviyor inşallah. E kardeşim bu imti acı çekmese o şefkat... ...kibirli ve gaddarlar olmasa biz onu nasıl arar, fark edelim? Hiç kimse, haberi dahi olmazdı, ne ne sevecek? Haberi bile muhatap dahi olmazlardı. O kıyastan dolayı seviyor. Ya yani mesela bu stüdyo, diyorum, ben gene mütevazı burası, mesela daha geniş bir stüdyo olmuş olsa... ...daha hoşunuza gider, daha tabanı yüksek falan kıyas çok hayatidir. Yoksa dünya dümdüz olur. Bunu bana soran arkadaş, sen sormadın bunu bana Allah sordurdu. Kaderindeydi o senin.